Evet arkadaşlar, Utku şimdi bize tavşanını tanıtacak.
Evet arkadaşlar, dün albino cinsi bir tavşan aldım. Kırmızı gözlüdür. Daha yavru ama çok tatlı. Nasıl diyeyim, böyle büyüsün böyle bembeyaz, hiç lekesi yok. Çok ele alışkın bir tavşandır kendisi. Adını da ım, Süt koydum, bembeyaz, hiç lekesi olmadığı için. Kulaklarını da hep severim böyle. Çok tatlı bir tavşandır kendisi. Ee, yazın ölmezse yazın yaylaya götürüp videolarımızı çekmeyi planlıyoruz bu tavşan ile.
Utku'nun yaylada tavukları, horozu, başka hayvanları da var. Utku hayvanları çok seviyor.
Evet, bir sürü hayvanlarım vardır. Yumurtalarını da alıyorum, uçuruyorum, güvercinlerini de uçuruyorum. Sıkılmaya zamanım olmuyor desem yeridir. Çok iyi. Onlarla zaman geçirmeyi çok seviyorum.
Yazın Utku'yla beraber hepsini size video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.